Selam dostlar. Bugün numerolojiye göre doğum yılınızdan esmanızı bulmayı anlatacağım. Herkesin kendine özel esmasını nasıl bulacağını ve bunu söyledikçe D N A'sında nasıl büyük değişimler yaşayacağını görmeniz için bu hesaplamayı anlatmak istedim. Benim çok hoşuma giden bir numerolojinin alanıdır bu. İlk önce doğum yılınızı yazıyorsunuz ay, gün, yıl olarak. Sonra gününüzü kendi içinde topluyorsunuz. Burada bir artı yedi olduğu gibi ayını kendi içinde topluyorsunuz. sıfır artı iki. Yılın da sadece son iki hanesini topluyorsunuz dostlar. yedi artı üçte görüldüğü gibi. Buradan günün toplamını tekrar ayla birlikte kendi içinde topluyorsunuz. Buradan geleni de topladığınızda çıkan bu sonuç sizin esmanızın rakamını verir. Ben birden doksan dokuza kadar olan esmaları aşağıda yorumda yazacağım. Siz de burada çıkan rakamınıza göre doğum yılınızın numerolojideki esmasını bulmuş olacaksınız. O esmayı e, söylerseniz gün içinde e, şifalanacağınıza inanıyorum. Herkesin <laughs> esmasını bularak D N A'sında değişimler yaratmasına niyet ediyorum.